Oğlum biraz daha almaz mısın? Hiçbir şey yemiyorsun.
Yiyorum anne. Doydum zaten. Ya ben size bir şey söylemek istiyorum. Sizi kız arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Eğer izin verirseniz yarın gece davet edeceğim. Hep beraber yemek yeriz, tanışmış olursunuz.
Aa, yarın gece bir yemeğe davetliyiz oğlum.
Tamam, ertesi gün çağırın.
Ertesi gün de başka bir işimiz var.
Anne istersen programına bak, uygun olduğun bir gün söyle, bana randevu ver, olur mu?
Güney, o kızla ilişkini kesmeni istiyorum. Seni saçma sapan işlerin içine soktu.
Anlamadım. Baba, Songül benim kız arkadaşım.
Ayrıl o zaman.
Ne ayrılması ya, ne saçmalıyorsunuz siz? Anne, baba. Bakın ben Songül'ü seviyorum. Ayrılmaya falan da hiç niyetim yok. Afiyet olsun size.
Güney, otur şuraya.
Baba ne oluyor size? Ben bugüne kadar istediğim her şeyi yaptım. Ne şimdi bu tripler? Yani anlamadım. <laughs> Yaşlanıyor musunuz? Bunalıma falan mı girdiniz ne?
İşte bu yüzden Selin. Bugüne kadar her istediğini yaptık. Hiç sesimizi çıkarmadık. Ondan sonra anne babanın sözünü dinler mi bu çocuk? Cezalısın. Artık inşaatta çalışacaksın. Duydun mu beni? Hı? Biraz burnun sürtsün.
Biz mi inşaatta mı? Tamam, olur. Çalışırım. O zaman gideyim yatayım ben. Malum yarın erken kalkacağım. Emekçi insanım. İyi geceler.
Niye sırıttı öyle?
Ev gibi.